Değerli izleyiciler, SOLOTÜRK TÜBİTAK Bilim Genç özel gösteri uçuşumuza hoş geldiniz.
Onu bilmeyen yok. SOLOTÜRK. Sadece ülkemizde değil, bütün dünyada hava gösterileri denildiğinde ilk akla gelen ekiplerden bir tanesi. Türkiye en çok F-16'ya sahip ülkelerden biri ve bu uçağı ne kadar iyi kullanabildiğimizi barış zamanında bütün dünyaya gösterebilmemiz hayli önemli. Solo Türk'ün pilotları sadece bir gösteri pilotu değil, aktif görevlere katılan birer savaş pilotu. Uçağı da öyle. Çünkü bu F-16'nın diğer F-16'lardan hiçbir farkı yok. Evet, Solo Türk'ün F-16'sının tüm silah sistemleri aktif ve uçakta herhangi bir modifikasyon da yapılmamış. Gerek görüldüğünde mühimmat yüklenip aktif göreve katılabilecek bir uçak ile pilotlar gösterilerini sürdürüyor. Adından da anlaşılacağı üzere SOLOTÜRK gösterilerini tek bir F-16 ile gerçekleştiriyor. Biz bu gösterilerde yalnızca pilotu görsek de aslında bu heyecan dolu gösterilerin arkasında oldukça profesyonel çalışan bir ekip var. Türk Hava Kuvvetleri 3. Ana Jet Üs Komutanlığı'nın kapılarını TÜBİTAK Bilim Genç ekibine açtı. Biz de sizler için heyecan ve eğlence dolu içerikler ürettik. Solo Türk'ün Bilim Genç takipçileri için yapmış olduğu gösteriyi başka bir yerde izleyebileceğinizi sanmıyorum. O yüzden şimdiden kanalımıza abone olup yerinizi ayırtmayı unutmayın.
TÜBİTAK ekibini misafir etmekten dolayı gurur duyuyoruz. Onlar da milli gururlarımız.
Merhabalar, Binbaşı Murat Bakıcı, Solotürk pilotu. Bilim Genç ekibine gönül vermiş havacılık tutkunlarına semalardan sevgiler, selamlar. Sizleri saygıyla selamlıyorum.